Dar mahalle arasında paralel park yapıyoruz. Alanımız da çok geniş değil. Burada ileri geri manevra kullanabiliriz. Öndeki araç bizim aracımızdan büyük bir araçtı. Ona doğru yaklaştık. Arada çok kısa bir boşluğumuz var. Onun burnuyla kendi arkamızı eşitledik. Alan sağda. Tam sağ manevramızı verdik. Dörtlü ikazımızı yaktık. Hemen sol aynaya dön Eda. Arkadaki aracın iki farını, sadece bütününü görene kadar geri gel. Tatlı sakin bir gaz aldın çünkü rampa yukarı doğru çıkıyor araç. Evet, tam bütünü gördüğün yerde arabayı durdurmanı isteyeceğim. Gördün mü Eda'cığım? Şimdi direksiyon düz konuma getir bir tane. Hadi bakalım. Gel sağ aynaya bak, dümdüz geri gelelim. Freni bıraktın. Sakin bir tatlı tatlı demli gaz aldın. Arka tampon kaldırımın üstündeyim desin. Ön kapı kolda değilsin. Çıtan da değil mi? Aynan da bir geçsin. Tamam bir tane. Şimdi tam sol manevranı veriyorsun. Artık arka tampon kaldırımın üstünde. Kırmızı çizgi de yaklaştı. Şimdi fren kontrolü geri geliyorsun. Arka tampon değebilir gözüyle hareket et. Hadi bakalım. Geliyorsun, geliyorsun, geliyorsun. Hadi bakalım. Biraz daha tatlı sakin gaz alıyorsun. Harika. Parmak ucu freni. Güzel. Şimdi hafif daha al. Tamam Eda. Eda tamam. Şimdi ben biraz daha girersem bu arabaya çarparım. Ama benim burnum dışarıda kaldı. Tam frendeyim. İleri vitesimi aldım. Tam sağ manevramı verdim bir tane. Verdim. Çok az öne alacağım. Önde ne kadar yerim var? Yarım metre yerim var. Çok az öne alıyorum. Evet, biraz daha Eda bitti. Şimdi bak, burnum düz. Aradaki boşluk düz. Eda parkını bitirdi. Aç direksiyonu bebeğim.